Bye bye.
They don't have to say it. I already know.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Kosova'ya geldik. Şu an Priştine merkezdeyim. Arkamda görmüş olduğunuz cadde Priştine'nin en işlek caddesi. İsmi Raiba Terese Caddesi olarak geçiyor. Ee, Kosova Türklere vize uygulamayan nadir Avrupa ülkelerinden bir tanesi. Bir anlamda da kardeş ülke diyebiliriz. Çünkü burada yaşayan e, Arnavutların bir kısmı ülkemize de göç etmiş durumda. E, o yüzden e, merkezinde de Priştine'nin hem Türkçe bilen insanlar var hem de kültür olarak bize çok yakınlar. E, ülkeye geldiğimizde ilk girişteki deneyimle ilgili birazcık konuşmak gerekirse, e, bir kere şey yeme, içme, konaklama fiyatları oldukça uygun Avrupa'daki birçok yere göre. Ee, uçak biletlerinin çok arttığı şu dönemde uçak biletleri de nispeten uygun denilebilir. Ee, ülkeye girişte hiçbir soruyla karşılaşmadık. Pasaport kontrolünden çok hızlıca geçtik. Ee, havaalanından merkeze ulaşımda da aslında otobüs seçeneği varmış. Ee, çok uygun fiyata otobüsle merkeze gelinebiliyor. Havaalanıyla Priştine merkez arası yaklaşık on yedi on sekiz kilometre. Ee, bizim uçağımız çok geç saatteydi. O yüzden otobüs bitmişti biz geldiğimizde, kalmadığı için biz taksiyle gelmek durumunda kaldık. E, taksiye de havaalanından Priştine merkeze yirmi beş euro gibi bir fiyat ödedik. Arnavut böreği yemeye geldik. Pırpeç sorduk ama yoktu. Kol börekleri vardı. Kıymalı söyledik. Bir tane de ıspanaklı söyledik tadına bakmak için. Gayet güzel görünüyor.
Priştine'de İmparatorluk Camisi'ne geldik. Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılmış Osmanlı eserlerinden bir tanesi. Caminin bir özelliği de Sırbistan Savaşı devam ederken bin dokuz yüz doksan yılında kültür anıtı ilan edildiği için savaş sırasında bu camiye dokunulmamış. Şimdi Priştine merkezde Mesin isimli bir kafeye oturduk. Trileçe yiyeceğiz. Ee, Kosova deyince, Arnavutlar deyince ilk sırada gelen tatlı trileçe. Bakalım Türkiye'dekinden daha farklı yapıyorlar mı? Az sonra deneyimleyeceğiz. Çok iyi. Türkiye'dekilerden daha iyi. Denemek ister misin? Yağmur yağmış gece. Her yer ıslak. Saat şu anda burada yedi civarı sabah. Hava daha yeni aydınlanıyor. Türkiye ile iki saat saat farkı var.
Newborn yazısına doğru ilerliyorum şimdi. Aslında birçok şehirde olan turistik standart bir yazı ama Priştineliler için özelliği iki bin sekiz yılında Sırbistan'dan ayrıldıktan sonra bağımsızlıklarını ilan ettirildiği dönemde yapılmış. Bağımsızlığı simgeliyor bu yazı onlar için. Ee, şehre ilk geldiğimizde Kosova ile ilgili ilk izlenimimiz de şöyle oldu. Ee, aslında savaştan yeni çıkmış bir ülke burası. iki bin sekiz yılında, e, Sırbistan'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmiş. Ee, savaşın etkileri etrafta görülüyor aslında. Ekonomik durum çok iyi denilemez. Ee, ama gelir farklılıkları çok fazla yok insanlar arasında gördüğümüz kadarıyla. Ee, tabana yayılmış durumda. Ee, Türkiye ile de zaten hem, e, mimari olarak sokaklar, evler çok benziyor. Birçok Avrupa, şey, Anadolu'daki, e, illerin, e, merkezlerine çok benziyor sokaklar. E, yemek kültürü de çok yak-, yakın. Zaten, e, börekti, köfteydi, e, işte tatlı olarak trileçe, kabak tatlısı vesaire. E, yemek anlamında da hiçbir sıkıntı çekmedik burada.
They don't have to say it. I already know. I played in fire times before. Whoa, whoa, whoa. I'm aware of the danger you bring to me. Whoa, whoa, whoa. And if the fall down is painful, I'm me to blame. But there's something about You. There's something keep pulling me to you. There's something no good, but I want you. There's something,
Evet, Şaban isminde bir köfteciye geldik Priştine'de.
there's something.
Birazdan Arnavutlar köfteyi nasıl yapıyormuş ona bakacağız.
Milyar dolar harcadı.
Vita marka ayran. Güzel, beğendim. Bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.